Ve yarmede yarmede bir aşkına güvendik.
Şampiyon Amedspor.
Diren Diyarbakır diren. Diyarbakır sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana. Dağlarının aşkına güven. Dağlarının aşkına güven.
Gel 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 gel.
Diren ha, Diyarbakır diren. Diyarbakır sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana.
Dağlarının aşkına güven. Bugün maçın yıldızı kim olacak?
Aston Malonga.
Taraftarlar olacak.
Taraftar zaten en önde. Ama ikinci planda Aston Malonga.
Aston Malonga.
Evet, bir golü var.
Bilendi mi diyorsun?
Tabii, bir golü var.
İnşallah.
Bir de Traore.
Süper.
Amedspor ligi pir xoş dest pê nekir.
Belli rast.
Ama Serveç Çetin ev takımı pir xoş bike.
Heybeten evin maçı çi skor ve
İro İro ev iki sıfır bi qeder.
iki sıfır.
Erê durê min ava derbas dibe.
Gol golê ki babêje?
Golê Aston Balonga ya da Adama Traore bavê.
Abi merhaba.
Merhaba.
Em te nas bike.
Cizira Butat mesela Ahmet'e hatime.
Serçave mi?
Serçave
Cizira Botan serçave hatiye.
Teşekkür ettim.
Heyviyete çiye?
Heyviye
Başı beje kurtu kurtası em nere teji bifikirin.
Cizire değil ve özellikle sen bileti em gerek zorluk ma çekmiş.
Bele rastı.
Şu adam bilet ha buraya korkuyor menine em biçim malda netice ne beliye.
Bele.
Yani bilet me peyda nekiriye. O ama aşka Amed'e ceme her zaman zafer. Bila gibi her beci Amedspor.
Her Gerek spas her bir şey. Ve maçı heyviyete çiye, skora da çiye?
Her şeyin hayırlısı. Bu maçı alacağız Allah'ın Aynen.
Alacağız. Skor tahmini?
Skor tahminim iki sıfırda alsak yine iyi bize.
Kaç kaç alır?
iki bir.
iki bir. Süper. Abi gel buraya.
Abi bir sıfır olsun bizim olsun.
Süper. Çok güzel.
bir sıfır olsun bizim olsun. iki bin on altı Kesinlikle, kesinlikle çiçekle karşılıyoruz onları.
Atmıyoruz, attırmıyoruz. <laughs>
Bugün Ankaragücü üç sıfır yenip onları evlerine göndereceğiz. Başka çaresi yok.
Ben de öyle düşünmüştüm dayı.
Bak arkadaşlar bugün düşürmüş güzel bir şey. Demek ki olan bir şey. Bugün gollerimizle, gelen gollerimizle sana tek bir şey söyleyeyim. Hasan Boğer, doğru.
Yanlış olamazsam yeni transfer de oynuyor.
Aynen dediğin gibi. İnşallah bugün maçı alacağız.
İnşallah.
Teşekkür
Abi inşallah emi babın Ankaragücü.
Bele.
Emi se puanı de
Tahmin ederim maçı çiğ skor ve çabuk ve
Vallahi abi skor enzan inşallah me bigirim.
Bir yek sıfır bir bir me bide be.
Na vallahi abi bir yek sıfır ne biraz Abi.
Biraz da be. Hadi bir gerek spas.
Spas ki abi.
Forte dela, tu dixwaz çi bêje?
Valla ben xwazim üç bir bavê.
üç bir. Wala pir xweş e. Heyviya üç bir berde wala meyda bifire. Her bijî gelek spas.
Spas.
Gelek spas. Gel.
Abi buyurun. Abi.
Önemli bir maç.
Evet.
Neler bekliyorsun? Nasıl bir skor? Kısa ve net. Kısa ve öz.
Abi Ahmet.
Hı.
Ahmet üç bin alacak.
Evet.
O ölüye söz verdik. Onu başa alsa onu mezara götürüyor. Epeysiz.
Dünyanın en büyük takımı Amedspor'dur.
Her bir şey. ikiye on beş dakika var, taraftarlarımız şu an e, giriş yapmaya başladılar. on beş dakika oldu kapılar açılalı. Yoğunluk inanılmaz derecede fazla. Gençler, Ne düşünüyorsun?
Abi.
Önemli bir maç.
Yeneceğiz abi.
İlk golü kim atar?
İlk golü abi oynarsa Traore atar.
Traore atar.
Aynen.
Fikrin peki, düşüncelerin nedir bu maç için?
Abi plaka yazıp geleceğiz.
Plaka yazıp.
Bir gol ye, yiyebileceğimizi düşünüyorum.
Evet.
İnşallah yeneceğiz.
İnşallah yeneceğiz.
İnşallah.
Her bir şey. Gerek spas.
Abi düdü yek emi babi babi.
Düdü yek. Ki babacı gol avul ki babacı gol avul bir
Gol avuli la wala kan beçe. İçi Amed'e ne beli kap.
Wala. Her bir şey.
Kesin Max Gradel davi abi.
Max Gradel. Abi mini. Her bir şey.
Şampiyon Ahmet.
Ahmet Revcan'ı.
Revcan'ı.
Revcan.
Her bir şey.
Her bir şey Ahmet.
Beşi beşi beşi.
Kral Ahmet.
Kral Ahmet. Düdü yek.
Düdü yek.
Merhaba abi.
üç, iki, bir, sıfır. Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır. Diyarbakır sana can veren. Gurbetinde bu şarkım sana. Dağlarının aşkına güven. Dağlarının aşkına güven.